Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nugget yapıyoruz. Bunun için öncelikle marine edilmiş tavuğumuz var. Galeta unumuz var. Unumuz var. 2 tane de yumurtamız var. Evinizde galeta unu yoksa bir ekmeği blenderdan geçirip onu kullanabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Annem bu videoda bize yardım edecek.
O zaman ben anlatmaya devam edeyim. Madem
Birlikte nugget yapıyoruz. Bunun için öncelikle marine edilmiş tavuğumuz var. Galeta unumuz var. Unumuz var. 2 tane de yumurtamız var. Evinizde galeta unu yoksa bir ekmeği blenderdan geçirip onu kullanabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Annem bu videoda bize yardım edecek.
O zaman ben anlatmaya devam edeyim. Madem öyle ki.
Olur. <laughs>
Bilgincim. Önce marine ettiğimiz tavuklarımızın üstüne unumuzu döküyoruz. Ve bunu karıştırıyoruz. Karıştır bakalım. Evet. Marinemizi nasıl yaptık? Bu sırada anlatmak ister misin? Neler koyduk marinenin içine?
Neler koyduk?
Hardal koyduk, limon koyduk, bal koyduk, kekik koyduk ve bir gece beklettik. Aslında bu marinasyonu yapıp hemen de pişirebiliriz.
Bir gece bekletince daha güzel oluyor aslında. Değil mi?
Evet.
Doğru biliyorum.
Aynen öyle. Hepsinde olduğu gibi. Şimdi biz çok fazla bulaşık çıkmaması için ve daha fazla iş çıkartmamak için aynı kabın içinde unladığımız tavuklarımızın üstüne 2 yumurtamızı kırıyoruz. Evet Bilgincim. Evet, bunları da karıştırmaya devam ediyoruz. Tüm tavukların yumurtaya bulandığından
Emin oluyoruz.
evet.
Çocukların açık ara en sevdiği nugget karışımı.
Marketlerde satılan
Marketlerde satılanla kıyaslamıyoruz tabii. <laughs> Evet, şöyle bir daha karıştırıyoruz. Una buladığımız tavukların üstünde yumurtayı da kapladık.
yumurtayla kapladık.
Böylece amacımız ne? Aslında bir katman daha yaratmak ve tavukları kızarttığımızda evet, içinin çıtır çıtır olmasını sağlamak.
Çıtır çıtır olmasını sağladık.
Galetamızın içine biraz tuz döker misin Bilgeciğim? Bir çimdik.
Peki.
Kaya tuzu kullanıyoruz.
Şöyle kaya tuzumuzdan bir çimdik.
Evet. Bu evde galeta unu kalmamış olduğu için
Ekmekleri rondodan geçirdiğimiz galeta unu.
bugün evet, Bilginciğimizin rondodan geçirdiği galeta unu. Önce birazını döküp
Şöyle güzel karıştırıyoruz.
karıştırıyoruz.
Bu da işte dışındaki o şeyi sağlıyor.
Çok bastırmadan karıştırıyoruz.
Çıtırlığı böyle dışındaki doku olur ya kızaran tavukların, onu sağlıyor.
Evet. Şimdi biz bunu kızgın yağda kızartacağız ve sonuçları sizinle paylaşacağız.
Arkadaşlar tavuklarımızı pişirdik. Bu karantina günlerinde böyle değişik şeyler yerken yanında salatayı da unutmuyoruz tabii ki. Yanında da roka salatası yaptık. Bunu da belli zaten nasıl yaptığımız. Domateslerimizi kestik işte. Rokalarımızı da kestik. Peynirimizi de üstüne koyduk. Bu şekilde güzel bir yemeğimiz oldu. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha bu sırada tavukları yerken parmaklarınızı da yemeyin.